Sonra diyorum ki internet siteme tıklıyorum. Gene kitle bölümünden. Diyorum ki benim internet siteme girenlerden bir hedef kitle oluştur. Çanta bakarsın hep karşına çanta çıkar ya. İşte onu biz yapıyoruz. İnternet siteleri ziyaretçilere dedim. Bundan da bir kitle oluşturdum. Peki yetti mi? Hayır. Peki bu işi bir level daha yukarı çıkartalım mı? Benim internet sitemin ismi cemklinik.com, igm.com, igmakademi.com slash implant diye bir sayfam var. Benim internet sitemin içerisinde implant sayfasına girenlere ve orada 10 saniye boyunca nasıl kalanlara oradan alıp Meta'dan implant reklamlarımı gösterirsem doğru insanları yakalar mıyım? Kaçar mı bu iş? İşte biz bunu yapacağız. Şimdi ne yapacağız? Belirli internet sitesi ziyaret eden kişiler derken unutmayın, başka birinin internet sitesinden bahsetmiyorum. Kendi internet sitemin içerisinde şuraya sitemin ilgili linkini yerleştiriyorum. Peganom.com benim eski sitem işte Tusagen veya slash internet sitesi slash implant, obezite vesaire neyse o sayfayı seçiyorum. Diyorum ki benim sitemin alt sayfası olan bu sayfaya gelen kişilerden saç ekim ziyaretçileri dediğim bir kitle oluşturuyorum. Kişi benim Google'dan saç ekimi yazdı. Benim internet siteme girdi, baktı ve çıktı. Veriden bahsediyor değil mi sürekli? Veri 2. Baktı ve çıktı. Ben onu bırakır mıyım artık? Onu Meta'da buradan çekecek. Benim internet sitemin içerisinde obezite sayfama gelmiş, incelemiş kişilere de Meta üzerinden obezite reklamlarımı göstereceğim. Yani o kişiyi asla bırakmıyorum.
Hocam bu arada yani eğer siteniz o kadar aktif bir adım almıyorsa, bir rakibiniz varsa ve bu işi iyi yapan, onun sitesinde yazıp oradakilerde yazıp uygulanmıyor mu?
Kaçmaz. Yazamazsın. O sonraki aşama. Hayır. O sonraki seviye. Bu başka bir iş. Bunu desteklemek için de Google Ads'ten, bak şimdi Google Ads'in bütçesini nasıl düşüreceksin? Google Ads reklamı veriyoruz ya. Yazdım saç ekimi ile ilgili. Oradan internet siteme girdi çıktı. Ben oradan bir kere yakaladım. Bırakır mıyım onu ben? Ben bırakmam. Bıraktığımda görülmemişti. Yakaladım. Sen girdin akşam Google Analytics'e. Bugün internet siteme 5000 kişi girmiş dedin. Seni kim aradı? Kimse aramadı. Form gelmedi. Gitti senin paracıklar. İşte gitmesin diye uğraşıyoruz. İnternet sitenin ilgili sayfalarına girdiğinde onu hemen Meta'nın içine çekeceksin. Çünkü seninle bir kere ilgilenmiş. Bak bu ılık müşteri işte bizim. Bir kere seni bulmuş, bir kere seninle ilgilenmiş. Hala açıkta bir müşteri bu. Sen onu eğer başkasına bırakırsan başkası alacak. Başkasına bırakmayın. Sizinle bir kere ilgilenmiş. İlgilenmek illa telefonda sizinle konuşmak demek değil. İlla ki size WhatsApp'tan yazmak demek değil. Sizin internet sitenize birisi girdiyse, incelediyse de sizin potansiyel ilgili kitleniz zaten. İşte biz bu ilgili kitleyi bırakmıyoruz. Yaklaşık olarak 180 gün boyunca o kişinin peşini bırakmıyoruz. Burada 6 ay boyunca bizden kaçamaz.